Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar WhatsApp sözleşmesi nedir? WhatsApp koşullarını ve gizlilik ilkesini neden güncelliyor? Neden bu amaç ne yani? Facebook'ta neden verilerini paylaşıyor? Bugün size onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, WhatsApp sözleşmesi nedir? Kabul etmek zorunlu mu? WhatsApp'ın zorunlu güncellemesi Avrupa Birliği ülkelerindeki kullanıcıları etkilemeyecek. Türkiye'deki kullanıcıların WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek için sekiz Şubat'a kadar güncellenen uygulama koşullarını kabul etmesi gerekiyor. Güncellenen koşullarını ve gizlilik ilkesini sekiz Şubat'a kadar onaylamayan kullanıcıların uygulamayı kullanamayacağını bildiren WhatsApp, Avrupa Birliği ülkelerindeki kullanıcıların bu durumdan etkilenmeyeceğini duyurdu. Arkadaşlar, kabul etmezseniz sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibarıyla kullanamayacaksınız. Arkadaşlar, WhatsApp sekiz Şubat iki bin yirmi bir itibarıyla yürürlüğe girecek yeni gizlilik ilkelerini açıkladı. WhatsApp kullanıcıları o güne kadar telefonlarına düşecek bir uygulama içi bildirimle bu koşulları onaylamak durumunda kalacaklar. Aksi takdirde uygulamaya erişimin mümkün olmayacağı düşünülüyor. Evet arkadaşlar, bunu kabul etmeniz gerekecek. Ben kabul ettim ama siz ettiniz mi bilmiyorum. Önemli, önemli güncellemeler şu konularda daha fazla bilgi içerir. WhatsApp hizmeti ve verilerinizi nasıl iç-, işlediğiniz, işletmeyenlerin WhatsApp sohbetlerini saklamak ve yönetmek için Facebook tarafından barındıran hizmetleri nasıl kullandığı, Facebook şirket şirketi ürünlerinde entegrasyonlar sunmak için Facebook ile nasıl çalıştığımız, kabul ete dokunarak sekiz Şubat iki bin yirmi birde yürürlüğe girecek yeni koşulları ve gizlilik ilkesini kabul etmiş olursunuz. Bu tarihten sonra WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek için bu güncellemeden kabul et, bu güncellemeleri kabul etmeniz gerekmektedir. Ve hesabınızı silmeyi tercih ediyor ve daha fazla bilgi almak istiyorsanız yardım merkezini ziyaret edebilirsiniz dedi. Siz de şimdi yani böyle arkadaşlar, yani Facebook verileri alacakmış. Evet arkadaşlar, WhatsApp sözleşmesi gizlilik ilkeleri, yani Facebook bu verileri alacak. Hesap bilgileri, mesajlar, bağlantılar, durum bilgisi, işlem ve ödem, ödeme verileri, müşteri desteği ve diğer iletişimler, kullanım ve kayıt bilgileri, cihaz ve bağlantı bilgileri, konum bilgileri, çerezler, başkalarının sizin hakkınızda sağladığı bilgiler, üçüncü taraftan işte üçüncü taraftan işlenir yani arkadaşlar. Böyle bu şekilde bunların hepsini alacakmış. Hadi Twitter paylaşımımı göstereceğim size şimdi birazdan. Evet arkadaşlar, bunu Twitter'da ve Instagram hikayemde paylaştım. Google arananlar listesinde WhatsApp sözleşmesi ilk beşe girmiş durumda. Dolar birinci sırada bir milyon. Fe-, Fenerbahçe Alanyaspor maçı ikinci sırada, Fenerbahçe üçüncü sırada, Euro dördüncü sırada ve WhatsApp sözleşmesi arkadaşlar beşinci sıradaydı dün. Şu anda WhatsApp sözleşmesini bulamıyoruz. Telegram nedir diye. Telegram arkadaşlar WhatsApp gibi sohbet yeri. Yani benim araştırdığım kadarıyla ben kullanmıyorum ama kullanmanızı tavsiye ederim.
Yani WhatsApp kabul etmezseniz kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin için hazırladığım bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abonelerim yükselmesi lazım. Arkadaşlar bin aboneye ulaşmak istiyorum. YouTube'un çizdiği bin aboneye, yani YouTuber olmak için artık çok yaklaştım. beş yüz abone daha olursa bin abone oluyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.